Bütün detaylarıyla Bakanlar Kurulumuzda ele alınmış oldu. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin sınırına yakın bölgelerde özellikle son günlerde, son bir hafta içerisinde son derece ciddi olaylar gelişmektedir. Bu olaylardan bir kısmı Türkmen Dağı bölgesinde, çevresinde yaşanan gelişmelerdir. Bir diğer kısmı Azez Cerablus bölgesinde yaşanan gelişmelerdir ve muhtemelen daha sonraki dönemde de Rakka çevresinde yaşanacak olan gelişmeler de yakınlığı itibariyle Türkiye'yi ilgilendirecektir. Ayrıca Halep şehrinin etrafında, Halep'in kuzeyinde ve kenar semtlerinde olan gelişmeler de Türkiye'yi yakından ilgilendiriyor. Özellikle Rusların Eylül sonu itibariyle bölgedeki savaşa fiilen müdahil olması, Rus savaş uçaklarının bombardımanları altında sivil yerleşim yerlerinin de hedef alınması ve bunun sonucu olarak Kuzey Suriye'deki, Kuzey ve Kuzeybatı Suriye'deki ciddi gelişmelerin yaşandığını hep beraber görüyoruz. Tabiri caizse Rus uçaklarının havadan vermiş olduğu destekler ve bu desteklerin elimizde rakamlar var. 6200 sortinin yaklaşık %85'i ılımlı muhaliflerin mevzilerine ve sivil mevzilere yapılmış. Buna mukabil sadece %15'lik kısmı DAEŞ hedeflerine karşı yapılmış. Bir taraftan Rus uçaklarının bombardımanları, diğer taraftan rejimin karadan saldırılarıyla Lazkiye, İdlib, Hama ve Halep'te ciddi şekilde sahadaki gelişmeler hep beraber izlenmiş. Bunun sonucu olarak 65 bin kişinin Türkiye'ye, 135 bin kişinin de Suriye içerisinde bu bölgedeki gelişmelerden etkilenerek yaklaşık 200 bin kişinin göç ettiğini görmüş bulunuyoruz. Ayrıca Azaz-Cerablus arasındaki bölgede ise 770 bini Sünni Arap, 135 bini Türkmen olmak üzere, geri kalanlar da Kürt olmak üzere yaklaşık 960 binlik bir nüfus var ve bu nüfusta her an hareketlenmeye, her an bir göç dalgası oluşturmaya en azından bir kısmı itibariyle ciddi bir şekilde muhatap olan kitledir. Dolayısıyla buradaki hareketliliği, hem sivil vatandaşların hareketliliğini, hem buradaki askeri gelişmeleri büyük bir titizlikle son derece yakından takip ediyoruz. Türkiye teyakkuz içerisinde hemen yanı başımızda, sınırımızın öte tarafında olan bu gelişmeleri yakinen değerlendiriyor ve buradan Türkiye'nin ulusal güvenliği başta olmak üzere, Türkiye'nin sınırları ve egemenliğinin korunması başta olmak üzere, mülteciler sorunu da dahil bütün insani sorunlarla da yakından ilgilenmek üzere bu konuya Türkiye büyük bir hassasiyet atfediyor.
Bu çerçevede yakın dönemde bu bölgelerde olabilecek en kötü senaryoda 600 bine yakın yeni bir mülteci dalgasının Türkiye sınırlarına gelmesinin muhtemel olduğu da değerlendirilmektedir. Şu an itibariyle Türkiye'nin hemen sınırının karşısında yer alan AFAD'ın organize etmiş olduğu kamplarda yaklaşık ve diğer sivil kamplarda 77 bin kişi ikame etmektedir. Ve biz son bir hafta içerisinde izlediğiniz gibi 5600 Suriyeli'yi de Arap ve Türkmen kökenli Suriyeli'yi de Türkiye sınırlarına içerisine almış olduk. Öncelikli hedefimiz bu gelebilecek, gelmiş olan ve gelebilecek olan bu göç dalgalarını mümkün olduğunca Türkiye sınırının dışında orada ağırlamak, verilecek olan hizmetlerin tamamını orada vermek, ayrıca sadece resmi kurumlar üzerinden değil, sivil toplum kuruluşlarının da bu süre içerisinde çok büyük katkıları oldu, çok değerli hizmetleri oldu. Bu hizmetlerin sürdürülmesini sağlamak ve mümkün olduğunca buradan gelecek olan insanları Suriye sınırının dışarısında ağırlamak herhalde öncelikli hedefimiz olacaktır.